Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni efsane bir spoiler videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar süper spoilerlarla geldim. Cidden mükemmel bir şampiyon geliyor oyuna ve hani ne olduğu açıkça ismiyle belirtilmemiş ama e, paylaşılan bir videoda afet videosunun sahnesini görüyoruz ve oradan gelecek karakteri tahmin ediyoruz arkadaşlar ve ben sizler için bu karaktere dair iki video buldum. Birincisi öykü videosu arkadaşlar, cidden izlerken zevk alabileceğiniz bir video. İkincisi de bu karakterin şampiyon tanıtım videosu arkadaşlar. Bu videoya e, yine biraz dilencilik olacak ama like isteyerek <laughs> giriyorum arkadaşlar. Ufacık biraz bir like atın. Kendimize gelelim arkadaşlar diyorum. Hani like'larınız cidden çok önemli bu konuda. Daha fazla kişiye ulaşsın video arkadaşlar. Biz de izlenelim. Sağ olun, teşekkür ederim. Kanala hal kanal pardon <laughs> arkadaşlar. Kanala hala abone olmayan varsa da abone olmayacağınız için çarpıldım büyük ihtimalle az önce. Neyse demiyorum o zaman, isteyen abone olsun isteyen olmasın arkadaşlar. Şimdi Lucian ve Senna oyuna geldi biliyorsunuz. Lucian ve Senna'nın baş bir düşmanı var. Hani ben de tam bilmiyorum hikayeyi. Beraber izleyip beraber öğrenelim isterseniz. Ve gelecek karakter arkadaşlar bu cidden çok yani yırtıcı bir karakter. İzleyip görelim beraber.
Yine yuvası gevşemiş. Ne yaptın buna böyle?
Çamurşehir'e kadar düzeltirsin. Bu akıntı ve rüzgarla üç günde oraya varırız. Hı? Siz bu kadar yakın olamaz.
Bizi zahmetten kurtardı.
Sena,
Hey! Biz karanlıktan kaçmayız.
yolu aydınlatırız.
Buraya ait değilsin.
Ölümün ve yıkımın ötesine geçtim ben.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni gelecek karakter bu. Az sonra animasyon bitince arkadaşlar videonun karakterin şampiyon tanıtımına geçeceğiz. Bu yüzden videoyu durdurur, bir iki dakika atlamak isteyen olabilir ama bence izleyin, cidden çok güzel bir animasyon.
Ona dönmek için kraliçemi geri ver.
Bu dünyayı yok edeceksin.
Benim dünyam o.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Viego cidden psikopat bir karakter ama ben hak veriyorum. Cidden çok sevmiş herhalde karısını. Bu dünyadan değil ama onun için dünyayı yok etmeyi göze bile almış. Ben hak veriyorum Viego'ya. Viego adamsın ama bu kadar herkesin içinden geçme, teşekkürler. Şimdi de şampiyon tanıtım videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Viego'nun şampiyon tanıtım videosuna geçiyoruz ve skill'lerini göreceğiz beraber.
Pasifi kralın hükmüyle kılıcına kurban giden şampiyonlara hakim olabilir. Skor veya asist aldığında rakibi ele geçirebilir ve canının belirli bir yüzdesi kadar iyileşir.
Böylece Viego on saniyeliğine bu şampiyon olur ve onun ulti dışında bütün yeteneklerini, saldırılarını ve eşya pasiflerini kullanabilir. Bu Viego'nun en kral hareketi. Bu pasifle rakibin gücünü onlara karşı kullanın. Kendine hakim olursan rakibe de hakim olursun. Rakibi tanımak onları yenmenin ilk adımı. Yani Viego çok kral taklit yapar.
Dövüş kukla, kralın için dövüş.
Mahvolmuş kralın kılıcı artık sadece bir eşya değil. Hem Viego'nun Q'su hem de bir aktifi ve iki pasifi var. İlk pasifiyle her normal saldırısı rakibin mevcut canının küçük bir yüzdesini ilave hasar olarak verir. Tanıdık yani. Aktifiyle kılıcını ileri doğru saplar ve hasar verir. Herhangi bir yetenekle rakibe hasar vermek Q'nun ikinci pasifini tetikler ve sıradaki normal saldırı çift vuruş yapar. İkinci darbe yüksek miktarda ilave hasar verir ve Viego'yu iyileştirir. Yani kılıcınız hem keser hem de canınıza can katar. Bu pasif başka bir şampiyonken de çalışmaya devam eder. Viego'nun W'su hortlağın dişleri. Odaklanarak bu yetenekle ileri atılır ve çarptığı ilk rakibe hasar verip sersemleten dişler gönderir. Ama siz siz olun, bu yetenekle nereye atıldığınıza dikkat edin. Atılma mesafesi sabit olsa da odaklanma süresi sersemletme süresini arttırır. Sisi bilemem ama Viego bu yetenekle duvarlardan geçemez. Bak, kaldı. E'si ecel yolu arkasında kara sis bırakan bir küre fırlatır. Viego sisin içinde saklanabilir.
Siz benim hudutsuz, bitmek bilmeyen kederim.
Ecel yolu çarptığı ilk duvarı sararak etrafındaki alanı sekiz saniyeliğine sise boğar. Viego siste gizlenirken hareket ve saldırı hızı kazanır. Sisli ve öfkeli. Kara hükümdarlığınızı bütün vadiye yayın. Ama dikkat edin, rakip sisi bulursa sizi de bulabilir. Viego'nun ultisi kederli yürek. Viego ele geçirdiği ruhu terk ederek yakında bir yere ışınlanır. Burada canı en düşük olan şampiyona saldırıp Q'nun pasifi gibi isabet etkileri ve yavaşlatma uygular. Yakındaki diğer rakipler de hasar alır ve geri savrulur. Ultinizi mesafe kapatmak ve hedefinizi yalnız bırakmak için kullanabilirsiniz. Kırın kalplerini. Ayrıca iş bitirmeye de yarar. Çünkü kederli yürek canı düşük rakiplere daha çok vurur. Kederli yüreği öğrendikten sonra bir şampiyona hükmederken istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Ele geçirdiğiniz vücutları erken terk edip diğerlerine geçerek savaşın kaderini belirleyin. Mahvolmuş kralı oynamak biraz sabır gerektirir.
Bu bedenin hiç kıymeti yok.
Erken safhada ormanı temizlerken ecel yolunu duvarlara göndermeyin ki mavi mi
Arkadaşlar bu arada benim gördüğüm kadarıyla çok profesyonellik isteyen bir karakter. Zaten oyunda bir etkinlik var. Lucian, Senna ve Aske öyle bir karakter daha gelecek. Bunlar Viego yani bu karaktere karşı savaşacak. Ama gördüğüm kadarıyla ben de bilmiyordum karakteri. Ya bana zor geldi arkadaşlar, öyle hani <laughs> oynanması zor bence. Ama güzel oynandığında da profesyonelliği Çok fazla hitap ediyor ama çok güzel oynanması lazım. Çünkü menzili çok yok karakterin, gördüğünüz gibi. Ee, biraz böyle dikkatli oynanması gerekiyor. Ya oynandığında da çok güzel bir karakter diye gördüm.
Kırmızı mı düşünüp dursunlar. Eşya toplayıp akmaya başladığınızda büyük oyunların peşine düşün. Q'nun çift saldırı pasifinde bekleme süresi yok. Yani bir yetenek bir saldırı düzeni daha verimli hasar demek. Bu combo Viego'nun ani hasar vermesini ve çatışmalarda öne geçmesini sağlar. Hazır olana kadar sisin içinde kalın, sonra vücutları bir bir alın. İşiniz bitince de çağrılara cevapsız kalın.
Siz çağır.
Suikastçı olduğu için Viego geriye düşerse çok faydalı değil. Ama öne geçerse tüm vadiyi fethedip görevlere ve takım savaşlarına hükmedebilir.
Tüm bu kıyı, görmüyor musun? Hepsi senin için.
Viego'yu tahtından indirmek içinse oyunun başında agresif oynayıp kral kimmiş ona gösterin. Unutmayın, kral fethetmeyi sever. Bu yüzden eşya toplamasına izin verirseniz kılıcıyla takımınızı sise dizebilir. Hazır olduğunuz gibi hemen çatışmaya atlamayın. Diğer yakın dövüş suikastçılarının aksine Viego'nun tek kaçışı ultisiyle. Ultiyi kaçmak için atan da ne bileyim yani. Dayanıklı dostlarınız muhafızınız olsun. Vakit gelince de krallığınızı gösterin. Ee, taç yerinde ağır.
Yaşayan herkes ölecek veya teslim olacak. Hiçbirinin önemi yok. Onu mutlaka tekrar göreceğim.
Aşk acısıyla vadiye hükmetmeye hazırlanın. Şimdi onlar mahvolsun diyorsanız aşağıdaki bağlantılara bir göz atın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi video bitti. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın videoya. Video izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda bir ile on arasında puanlayın bu karakteri arkadaşlar. Benim puanım sekiz. Çünkü cidden çok zor ve early game'i çok güçsüz olacak gibime geldi. Yani bilmiyorum, puanlayalım arkadaşlar. Benim puanım sekiz. Bakalım sizlerin puanı kaç olacak? Hepsine tek tek bakacağım. Ortalama puan kaç olacak acaba? Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.